Değerli basın mensupları, şu anda Şükran Mahallemizdeyiz. Bir yılı aşkın süredir devam eden e, anlaşma süreçleri, uzlaşma süreçleri ve yıkım süreçleri e, sona yaklaştı inşallah. Şu anda da yıkımı devam eden bir binanın önündeyiz. E, sahayı hep beraber gezdik. E, birlikte gözlemleme imkanımız oldu. Çok kolay bir iş değil. Hepinizin gördüğü üzere e, pek çok yapı var burada. E, konut, e, bağımsız birimler, dükkanlar, iş yerleri ve bunların çoğunu şu ana kadar belediye olarak anlaşıp e, yıktık ve sahayı boşalttık. Bu arada tabii bunları yaparken şehrimiz açısından, tarihimiz açısından önemli olan e, korunması gereken yapıları da diğer taraftan koruma altına aldık. Şehirlerimizde var olan değişim dönüşüm kaçınılmaz bir süreç. Bu değişim ve dönüşümün menfi hale geldiği zaman e, müsbet hale çevirmek üzere de belediyeler olarak, yerel yönetimler olarak bu şekilde e, adımlar atıyoruz ve tedbirler alıyoruz. E, Şükran Mahallesi'nde yaptığımız kentsel dönüşüm işlemi sıradan bir dönüşüm değil, sıradan bir kentsel dönüşüm değil, herhangi bir inşa işlemi değil. Burada yaptığımız dönüşüm şehre damgasını vuracak, önümüzdeki yüz yıl boyunca konuşulacak bir dönüşüm. Çünkü burada tarih var, kültür var, kimlik var, turizm var, yerel ticaretin canlanması var. Ve Mevlana Kültür Vadisi aksında kalan bu bölgenin bu kötü görüntüden kurtarılması ve şehrin imajı açısından önemli olan bu bölgenin yine en güzel görüntüye kavuşturulması bizler için en önemli görevlerden biri. Meram Belediyesi olarak biz ve Meram Belediye Başkanı olarak bu mahallenin zorluğunu bilerek, bu bölgenin zorluğunu bilerek elimizi taş, taşın altına koyup çalışmalara başladık. Hem finansal açıdan hem toplumsal açıdan her anlamda ilçe belediyesi ölçeğinde büyük bir proje. Bunu buradan ifade etmek durumundayım. Bu bölgenin dönüşümünde belediye olarak herhangi bir ticari kaygı taşımadan sadece şehrin kazanımlarını hedefleyerek, şehrin kazanımı derken tarihi açıdan, kültür mirası açısından, turizm potansiyeli açısından, yerel ticaretin bu bölgede canlanması açısından e, ne gerekiyorsa bu noktada değerlendirme yaptık ve ticareti ve belediye açısından finansmanı e, geri, geri planda düşündük. Ya bu, bu açıdan biraz zor bir proje ve belediyemizin tüm imkanları, imkanlarını buraya seferber ederek bugüne kadar geldik. İnşallah bundan sonra da bu yaz döneminde bir veyahut iki adamızda temel atarak bu sürecin de startını vermiş olacağız. E, şu anda e, bu bölgeyle ilgili e, avan projeler, tasarım projeleri, mimari projeler çalışılmaya devam ediyor. İki farklı mimarımız bu bölgede çalışıyor. E, ve burada şimdi önemli olan e, farklı bir bakış açısı dedik ve sürekli olarak projelerimizi geliştiriyoruz.
Bu noktada kamuoyunun ciddi hassasiyetleri var bu bölgeyle ilgili ve çok olumlu geri dönüşleri de aldığımızı buradan ifade etmek istiyorum. Çünkü bu bölge şehrin kanayan yarası, kangren olmuş bir bölge. Ve bu noktada az önce gezdik. Larende yokuşumuz var ve Larende yokuşundan şu anda genç kızlarımız, hanımlarımız, çocuklarımız ve pek çok yetişkin erkek dahi olsa buradan geçemiyor. Ve geçiş güzergahı olarak bu bölgeyi tercih etmiyor. Ama bu yıkımlardan sonra insanımız güven içinde, huzur içerisinde bu bölgeden diğer bölgelere erişimi inşallah sağlanmış olacak. Ve ben inanıyorum ki, hayal de ediyorum, inanıyorum da bu bölgede, bu bölge şehrimiz açısından Şükran Mahallesi'nin bulunduğu bölge en prestijli bölgelerden biri olacak. Yaşayan canlı bir bölge olacak. Gece ve gündüz yaşayacak inşallah. Hem tarihi ve kültürel mirasıyla, hem, hem turizmiyle, hem ticari alanlarıyla, hem kültür sanat etkinlikleriyle, hem de Selçuklu'nun başkenti olan bu şehirde geçmişte olduğu gibi ilim ve irfanın yuvası olarak burası her daim yaşayan bir bölge olacak. Çalışmalarımız bu yönde. Herhangi bir şekilde kat artışı veya yoğunluk artışı yok. E, kamuoyundan zaman zaman bu şekilde e, geri dönüşler alıyoruz çünkü. Biz burada kat artışından ziyade katı düşüyor, düşürüyoruz. Yoğunluk artışını düşürüyoruz. Mevcuttaki yoğunluğu neredeyse yarı seviyesine kadar düşürmüş olduk. Ve burada tarihi eserlerin çevresini açarak, küçük meydanlar oluşturarak o çevrede tarihi eserlerin yüksekliğini basmayacak şekilde iki katlı, üç katlı yapılarla bu bölgede inşallah bir tarih canlanmış olacak. Şehir canlanmış olacak, kültürümüz canlanmış olacak. Bize bırakılan mirası en iyi şekilde önümüzdeki dönemde, önümüzdeki yüzyılda gençlerimize, gelecek nesillere inşallah aktarmış olacağız. E şu anda yıkım işlemleri had safhada devam ediyor. Ve yine bu hafta içerisinde yıkım işlemleri devam ederken bir yerde çöküntü oldu. Ee, az önce basın mensuplarımızla beraber orayı da gezdik, görme fırsatımız oldu. Çöküntü olan bölgede de şu anda müze müdürlüğümüz kontrolünde çalışmalar yapılıyor. Biz bunların hepsini bir zenginlik olarak görüyoruz. Kesinlikle yapacağımız çalışmaya bir engel olarak görmüyoruz. E, temennimiz odur ki bu şekilde yerler çıkarsa bu bölgedeki projelerimizi de ona göre revize etme imkanımız var. Çünkü tasarımlarımız ve projelerimizde proaktif düşünüyoruz. Her an her şeyi hazırlıklı bir şekilde çalışmalarımıza yön veriyoruz. Tarihi kale surlar içerisinde kalan bu bölge bir tarih ve kültür barındırıyor. Bunu bilerek bu işe başladık ve buna uygun da projelerimize inşallah yön veriyoruz. İnşallah hayırlara vesile olur diyorum. Burada basın mensubu arkadaşlarımızın bu bölgeyle ilgili yaptığımız çalışmalarla ilgili sormak istediği sorular varsa bunlara da cevap vermeyi arzu ediyorum. Sağ olun, var olun, ayağınıza sağlık diyorum.